Merhabalar, bu videoda sizlerle beraber Wrap Assembly komutunu inceleyeceğiz. Komutun nerede yer almakta? Assemblies tabında, Simplify grubunda hemen morun içerisinde bulunuyor. Komutu uygulayabilmek için Advanced Assembly paketine sahip olmanız gerekmekte. Komut ne işime yarayacak? Seçtiğim geometriyi katı bir zarf içine almalı kullanıyorum. Yani şöyle diyelim ki geometrim bu. Tıklıyorum ve Show Result dedim. Seçmiş olduğum geometrinin sınırlarından geçen katı bir zarf olarak onun temsili hacmini elde etmekte kullanıyorum. Geri geldim. Aşağıdaki kısımda Additional Offset. Bu da tam sınırlarından değil de mesela atıyorum 1000 mm gibi hani biraz fazla bir değer verdim. Sınırlarından değil de biraz daha ilerisinden offset vererek bu işlemi yapmasını istiyorum. Show Result dedim ve offsetli halini elde etmiş oldum. Associative açıkken buna apply diyorum. Ve bu sefer yukarıdaki kısımlar için bir işlem yapacağım. Diyelim ki şöyle bir seçim yaptım. Şunları da alayım. 0 ve bu sefer associative kapatacağım. Show result diyorum. Şimdi burada dikkat ettiyseniz şu kısımlarda birer komponentin bulunmamasına rağmen bana şu şekilde bir katı geometri verdi. Aslında buna gerek yoktu. Neden? Çünkü hani sadece bu kısımlarda komponent var. Dolayısıyla daha küçük bir hacim elde edebilirdim. Yani bunun için neyden faydalanacağım? Buradaki splitting planes, yani ayırıcı düzlemlerden faydalanacağım. Mesela bu kısma geldim ve şurada bir plane olduğunu söylüyorum. Ve bu sefer show result dediğim zaman komut ne yapıyor? Buradan buraya kadar bir sarma işlemi yapıyor. Daha sonra buradan da buraya kadar. İstersen birden fazla düzlem ekleyebilir miyim? Evet. Onu da şu şekilde yapıyorum. Buraya gelip Add New Set diyorum. Burayı seçtim. Add New Set ve burası. Şimdi Show Result diyorum.
Ve bu şekilde bir wrap işlemi yapmış oldum. Split offset de vermiş olduğunuz plane'lerden itibaren bir offset verme işlemi yapar. Örneğin buraya bir değer girelim. 100 gibi bir değer olsun. O zaman da şöyle bir sonuç elde etmiş olacağım. Şimdi Associative kapalı iken bunu OK dedim. İkisinin farkı ne? Şimdi Associative açıkken OK'lediğim zaman Part Navigator'a direkt Wrap Assembly olarak komut düşmekte. Olmadığı zaman da body olarak bu şekilde bulunuyor. Şimdi bu ikisini sileyim. Komutta başka neler yapabilirim? Komutun anlatmadığım bir iki kısmı daha var. Onları da şöyle göstereyim. Yine komutun içine girdim. Bu sefer şu iki geometriyi seçtim. Ve Close Gap kısmında Sharp, Beveled ve No Offset var. Şimdi Sharp dediğim zaman buraya da biraz fazla değer girelim. Birleştirmeleri keskin bir şekilde yapmaya çalışıyor. Ama Beveled'da biraz daha eğrisel bu işlemi gerçekleştirmeye çalışır. Şöyle arada böyle bir fark var. Altındaki no offset de şuralarda kullanılıyor. Diyelim ki yani çok büyük bir montajda bu işlemi uygulayacaksınız. Daha hızlı bir sonuç elde etmenize yarar ama tam olarak yüzeylerden geçen bir katı zarf elde edemeyebilirsiniz. Şurada gösterecek olursam no offset'te de bu şekilde bir sonuç elde ediyorum. Cancel dedim. Komutu şu şekilde kullanma imkanı da var. Bir referans setle tanımlayabilirim. Bunu work part yaptım. Komutuma geliyorum.
Assemblies, Reference Set. Buradan yeni bir tane ekledim. Buna da Simplified diyelim. Tekrar montaj dosyama geri dönüyorum. Ve diyelim ki bu komponentin burada olmasını istemiyorum. Ama onun yerine hani daha az yer kaplayan ama onun hacminde ne yapabilirim? Wraplenmiş halini, yani sarılmış halini kullanabilirim. Buradan Simplified'ı çektiğim zaman ve bir de kesit alırsam şöyle sadece bir katı model olduğunu görebilirsiniz. Bu bir katı model olduğu için bunun hacmini de öğrenme imkanım var. Yani hani gerçekte bu kabaca ne kadar yer kaplayacak diye düşünürseniz onu da şöyle modeling ortamına bir geçelim. Analizden Measure'a geliyorum. Filtremi Solid Body'ye çektim ve tıklamamla beraber bu kadarlık bir hacim kapladığını öğreniyorum. Bu komut ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.